Kardeşlerim, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Nasılsınız, iyi misiniz? Dur, elimi yanlış yere koydum. Şu elimi koyacaktım kalbime. <laughs> Evet. İyisiniz değil mi? Allah iyilikler versin. Abi çok güzel bir sohbet hazırladım size. Dinler misiniz beni? Dinleyen herkesin istifade etmesini inşallah Rabbimden niyaz ediyorum. Çok faydası var. Dualar öğreniyoruz, sohbetler, dersler işliyoruz sizinle. Allah nasip ederse. Değerli kardeşlerim, bakın. Zalimlerin, düşmanların helakı için size kötülük yapan, sizin kötülüğünüzü isteyen kim varsa, hani diyorsun Allah'ından bulsun, besbeter olsun falan, onlara okuyacağım bir duayı öğreteceğim size. Manevi durumunuzun gelişmesini istiyorsanız okuyabileceğiniz. Ya kötü huyu var işte, eşimin kötü huyu var. Hüseyin hocam benim kötü bir alışkanlığım var. Yani arkadaşlara falan uyduk, kötü çevrelere takıldık zamanında. Ama şimdi kafam dank etti. Yani aklım başıma geldi. Bunlardan kurtulmak istiyorum diyor. Bırakmak istiyorum ancak başaramıyorum. Alkol gibi, sigara gibi, daha kötü maddeler falan bir şeyler diyorlar. Otlar, motlar, Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah, zehirler. Hepsi zehir ya onların. Ya çocukların kullandığı bir maddeler var. Geçen böyle gençlerle bir aradaydım. Abi bir şeylerden bahsettiler. Dedim oğlum bu ne? Mesela bonsai falan duyuyoruz da ona benzer daha neler varmış ben bilmiyorum. Aa, dedim ne yapıyorlar bunu? İşte aynı dedi şey gibi bonsai. Allah mı? Ya Rabbi ya Resulallah. Ya Rabbi ya Resulallah. Allah'ım sen muhafaza eyle. Ya Rabbi çoluğumuzu çocuğumuzu hifz-i himaye eyle. Hep de biliyor musun ceylan gibi çocuklar ya. Diyorum kötü bir insan bu. Niye böyle oldu? Yok hocam diyor ya çok güzel bir çocuk, çok iyi bir çocuk. Arkadaşımız. Ama o civarda, o çevreden bir kanki manki yapmış kendine. Çekiyorlar çocuğu. Gel diyorlar ya kafam bir rahat eder falan. Ondan sonra çek şunu, iç şunu. Hep böyle başlıyor sigara. Baktı annesi babasıyla kavga etti. O yüzden diyorum anneler babalar çoluğa çocuğa hırgür etmeyin. Hani demeyin. Ya oğlum, kızım, yavrum sar. Çocuğun sırlarını, bir sıkıntısı varsa onları paylaşabileceği insan olun. Evet, bir anne baba kanki gibi olmaz, arkadaş gibi olmaz. Bazı çocukları görüyorum annesi babasıyla gerçekten arkadaş gibi. Çok da arkadaş gibi de olmamalı. Ana baba ayrı bir yerde olmalı. Ama çocuğun bir sıkıntısı varsa, birileri evladınızı rahatsız ediyorsa, anladın mı? Birisi evladınızı darlıyorsa, o çocuk bunları hiç çekinmeden, çocuk ufak tefek yanlışlara bir iki böyle girdiyse bile, anne ben böyle bir şey yaptım diyebilmeli. Baba bir şey söyleyeceğim sana. Bizim bir arkadaşlar vardı, böyle böyle bir şey oldu. Bunu diyebilecek rahatlığı vermen lazım. Dersen babam beni mahveder. Annem duyarsa beni parçalar. Beni perişan mahvederler beni. Dememeli çocuk, anladın mı? Onun için çünkü arkadaşlar bir uyuyor abi çocuklara, kötü çocuklara. Çek şundan bir tane, iç şundan bir tane, çek bir fırt, iç bir yudum falan. Böyle başlıyor bunlar.
Kötü huyu, kötü alışkanlığı olanlara da öğreteceğim bu duayı. Dikkat, dikkat, dikkat. Namazlarından, ibadetlerinden tat almak, zevk almak ister misiniz? Ay bak çok güzel. Hep diyorsunuz ya Hüseyin hocam çoluğu çocuğu namaza alıştıramıyoruz ya. Bak bunu mesela bir anne baba evladına okusa hem diyor anne babaya çok itaat eder. Ondan sonra nefsine bir dur der. Artık nefsi ona itaat etmeye başlar. Allah'a kulluk anlamında ibadetlerine falan öyle dikkat eder. Öyle güzel ibadetinden tat alır. İbadetine devam eder ki böyle şaşar kalırsın. Allah'ım bizim çocuğun ne oldu? Ne güzel oldu ya dersin. Anladın mı? Peki ne hocam bu isim? Ya Mumitu ya Allah. Ya Mumitu ya Allah. Mesela her gün 490 tane Ya Mumit ya Allah esmasını okuyanların Allah düşmanlarını, onlara zulmetmek isteyen zalimleri mahveder. Sayısız bir şekilde her gün 3, 2 dakika, 3 dakika, 5 dakikasını ayırıp her gün 5 dakika ya çok değil 3 dakika, 5 dakika. Ya Mumit ya Allah, Ya Mumit ya Allah, Ya Mumit ya Allah. Tesbihini okumayı adet haline getirenin ruhi ve manevi durumu çok gelişir. Çok gelişir. Kendisini çok rahat, çok relax, anladın mı? Çok relax hisseder. Özellikle seher vakti, sabah namazı vakti falan okuyun. Okusa bir insan kendi niyetine veya eşi, evladı, kötü alışkanlık falan dedim ya az önce anlattım. Kötü huylar, haramlar, kötü alışkanlıklar bunlara karşı okunsa Allah onları kötü gösterir. Ve o alışkanlıklardan, kötü huydan, kötü ahlaktan, haramlardan uzak durur biiznillahi teala. Ya Mumit, öldüren anlamında o kötü huya karşı olan isteğini Allah öldürür, cansız bırakır. Artık sana soğuk gelir. Ben nasıl yapmışım bunu ya dersin. Nasıl içmişim bunu dersin. Her gün buna devam edenler ibadetinden filan çok feyiz alır. İbadetlerinden çok zevk alır. Böyle bir insan olur biliyor musun? Bu esmayı okuyanı Allahu Teala hak yolda bir hayat ile nasiplendirir. Sırat-ı müstakim diyorsun ya, ihdina sıratal mustakim. Ya Rabbi bizi doğru yola ilet. Bizi sırat-ı mustakime ulaştır. Evet, o doğru yol işte. Allah'a giden yol, rızaya giden yol, helale giden yol, sevaba giden yol, cennete giden yol. Bu esmayı okuyanların düşmanlarıyla arası böyle uzaklaşır onlardan. Düşmanları kendisine dost olmaya başlar. Sevdikleriyle çok huzurlu olur. Anladın mı? Kötü insanların, zalimlerin, zorbaların da onlara okursa o kimselere karşı her şartta, her durum ve vaziyette üstünlük sağlar. Evet, düşman veya kötülük eden bir kimseye okursan Allah'ın izniyle mağlup olur. Hastalık gibi dertlere giriftar olur.
Ya Mumit ya Allah, Ya Mumit ya Allah esmasını zikreden kişilerin kalplerinde haram sayılan dünyevi aşklar, şehvetler yok olur. Kötü huylardan Allah onları kurtarır. Harama meyletmez. Bak bak, harama diyor meyli kalmaz yahu. Anladın mı? Ya Mumitu ya Allah, Ya Mumitu ya Allah, Ya Mumitu ya Allah. Sabah namazını kıldıktan sonra mesela rakamlı okuyacaksan 295 tane oku. Ailende, eşinde, işinde problem var. Sevdiklerinden birisi kötü yolda, kötü alışkanlıklarla meşgul. Allah Allah. Sevmediğin kötü bir huyu var, kötü bir ahlakı var, ağzı bozuk falan. 295 tane oku. Hocam ben rakam çok takip edemiyorum. Sayısız oku babacığım. Sayısız. Allah senin gayretini görsün. Yeter ki Mevla senin niyetini görsün. Anladın mı? Allah Celle Celaluhu bizleri kötü yoldan, kötülükten muhafaza eylesin. Kötü arkadaşlardan muhafaza eylesin. Güzel bir kul olmayı, güzel bir evlat, güzel bir eş, güzel anne, güzel baba olmayı Rabbim cümlemize nasip eylesin. Bu esmaları, bu duaları kendimize, eşimize, yavrulara, kuzucuklara, torunlara hepsini okuyabilirsiniz. Niyetinizi alın, tamam mı? Allah kabul etsin. Sohbetimi faydalı bulduysanız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.